Var hocam programımızda?
Abi şimdi ilk egzersizimiz yine barfix her zamanki gibi. Dün extra wide yaptık.
Temiz.
Bugün dün extra wide yapmadık. Bir önceki gün. Dün normal çapraz yaptık.
Çarpaz girdik. Bir sağ bir sol girdik. Ondan önceki gün ondan önceki gün nasıl yaptık lan?
Tamam, bugün normal yapalım.
Tamam.
Normal. Olması gerektiği gibi basic bir chin-up'la başlayalım. İkinci hareketimiz birazcık zor. Üçüncü hareketimiz daha kolay.
Ne yaptık?
İki,
iki A üç
üç, dört,
beş
beş.
bir.
Evet, yavaştan antrenmanlar sallamaya başladı ama.
Henüz değil.
Henüz değil.
Ah.
Ben dayanıklıyım diyor. İkinci hareketimiz planche hold.
Nay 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 nay. beş. on beş saniye mi?
yirmi.
Nasıl yirmi ya? Ciddi.
Oo!
Ciddi misin ya?
Beynime yine bir dünya kan geldi. Şey oldu böyle bir.
Paşam. Ne oldu senle? Sen başlat ya.
Hazır. Ben başlatacağım seni.
Oğlum bunu nasıl?
Başla. Bak, latlarını aç. Dirseklerini latlarına sıkıştır.
Tamam. Da.
Evet, böyle kalıyorsun. Evet, şu an daha iyi oldu. Çok güzel. Son beş, dört, üç, iki, bitti.
Of. Ey.
bir, iki,
Bu iyiymiş.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk tur biter. Biter ama biz de biter.
Evet bugün.
bir,
Aa karnım.
iki, <laughs> üç, dört. Güzel.
En kolayı barfix.
Belki, belki bu tarz parkta antrenman yaparak ne kadar kendini zorlayabilirsin.
Evet güzel.
Sen yeter ki zorlamak iste.
<laughs> O oğlum zorlamak istedikten sonra hiç problem yok. İki.
iki. İkinci set.
Fight. En kolayı barfix.
Barfix evet kolay.
Net.
Hop. Hazır. Tertemiz. Tertemiz. Çok güzel. on beş. Bırak.
Huu. Yapabilirsin. İnanıyorum başaracağına. Çok güzel. Çok güzel. on saniye dur yeterli. on saniyeyi de diğer taraftan saydım. Son beş, dört, üç, bıraktın. iki, üç, dört,
Ha.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Huh. İki bitti.
Altı. Of.
Tertemiz. Round üç.
Bir dakika.
Day altı. Yap.
Oo, çok güzel. Gel. Aynı açıdan buradan beni çeksene. Baksana. Yukarıdayken ya da
Yukarıda kal bir yarım saniye de.
çek.
Evet. üç, iki, hop.
on dokuz. Güzel.
Ah, ben yirmi saniye.
Çok güzel. Yapayım artık ya. Hazır.
Çok güzel.
Çok iyi. Son on. Evet. Bozmuyorsun. Son beş, dört, biliyorum zor, üç, iki, bıraktın.
Hop. Üf. Üf. Bir de yani süre yirmi saniye. iki, üç. yirmi saniye gibi değil.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç biter.
Yep.
Yavaş yavaş ama o şey gelmeye başladı bana. Böyle tatlı bir güçlenme hissi.
O bir şey diyeceğim. O zaten. Ve işin garibi ben bunu görünüşte de hissediyorum. Saçma bir şekilde.
Ya görünüşte hissedebilir misin? Tabii ki de hissedersin. Ama çok daha başındayız.
Şey anlamında şimdi şöyle.
Ya bunu
Ondan önceki evrem antrenmansız bir iki ay, üç ay geçirdiğim için her ne kadar lapa tutsam da böyle hani üst üste antrenman yapmanın verdiği bir şey olur ya, size mı diyeyim, pump mı diyeyim artık. Her neyse şu an onu yaşıyorum. Ha okey, vücut şey diyor, tamam diyor, sen busun diyor işte.
evet, bir şey geliyor.
Yani anladın mı? iki üç gündür mesela işte tatlı da yemiyorum. Sadece yemek. Hani tekrardan böyle
Round dört.
o istediğim motiveyi, motivasyonu tekrar kazan. Akmerkez'e geldiğimden beri ilk defa bu, bunu yakalıyorum bu arada. Akmerkez'e geldiğimden beri hiç yakalamadım. Tabii antrenman konusunda.
beş. Hop. Hazır. Tut. Çıktı.
Başladım. Hay. on oldu. Harikasın be. Çok iyisin. on beş.
Hop.
üç, iki, bırak. Çok iyi, çok iyi.
Time out.
Of.
Son tur. Son tur için on beş saniye.
Hadi bakalım.
Hop. on. beş. dört. üç. iki. Hop. Devam. Devam.
iki, üç.
beş biter.
Oh.
yirmi saniye.
Hazır.
Hoppa. Hop. Hop.
on oldu.
Hop.
on beş. on dokuz. Bravo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oh.
Ay. Hadi son.
Evet. Çok güzel, on oldun. Son. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, on. altıncı gün tamam. Havlularımızı, eşyalarımızı aldık. Denize doğru yürüyoruz. Denizde çok vakit geçiremeyeceğiz. Bir dezavantaj. Onun dışında her şey yolunda. Bir dakika gir çık. Sonra toplantı. Toplantı, toplantı. Bebek halkı yerinde.
Bekle. Bekle orada.
Evet. Altıncı antrenman da biter. Hadi bakalım. See you.